Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. T R T birin sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin e, yeni yedinci bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair her şey kanalımda. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.